Burdur'un Bucak ilçesinde kanal temizliğinden kaynaklı çiftçilerin tarlalarında oluşan toprak yığınları dağıtıldı. 2023 yılında Bucak Ziraat Odası'nın girişimleriyle kanal temizliği yapılmıştı. Kanal içerisinden çıkarılan topraklar vatandaşların tarlasını işgal ediyordu. Konuyla ilgili Kanal 15 mikrofonuna konuşan Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel, tarlalardan toplanan toprakların dağıtılarak düzenlendiğini ve vatandaşların artık bu alanları ekip dikebileceğini söyledi. Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel, çalışmalarda emeği geçen Devlet Su İşleri Genel Müdürü Mehmet Akif Balta başta olmak üzere Devlet Su İşleri 18. Bölge Müdürü Osman Ertan, 182. Şube Müdürü Fatih Deşik ve personele teşekkürlerini iletti.
Devlet Su İşleri tarafından geçtiğimiz yıllarda yapılan çalışmalar sonucunda Taşkın Koruma Kanalı'nın içerisinden çıkmış olan topraklar arazileri işgal ediyordu ve verimli olarak kullanılmaması söz konusuydu. Bucak Ziraat olarak yapmış olduğumuz girişimler sonucunda temizliği yapılan bu kanallardan çıkan toprakların dağıtımı bugün itibariyle bitmiş bulunmaktadır. Bucak ilçe merkezi, Susuz Köyü, Karaliler Köyü, Üzümlübel, Kuşba ve Kestel Köyü'nü kapsayan bu çalışma neticesinde binlerce dekarlık ekilemeyen arazi ekonomiye kazandırıldı ve sonraki yıllarda tekrar çalışma yapılacak olması durumunda bu alanlara tekrar toprak yığılması mümkün hale geldi. Diğer taraftan da anlık olarak şu an her ne kadar mevsim kurak olsa da sel su baskınına karşı yapılabilecek çalışmaların da önünü böylelikle açmış olduk. Tabii bu vesileyle ve sizlerin vasıtasıyla çalışmada emeği geçen başta Devlet Su İşleri Genel Müdürümüz Mehmet Akif Balta, Devlet Su İşleri 18. Bölge Müdürümüz Osman Erkan, 182. Şube Müdürü Fatih Deşik ve Devlet Su İşleri'nin çalışkan, cefakar personeline ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Toprak yığınlarının olduğu alanlar birçok çiftçinin kendi tapulu arazisi. Buradan arazi sahiplerine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çünkü kanal temizliği sırasında arazilerine bu topraklarını koydular, koydurdular ve toprak koyulan alanları bir yıl ekemediler. Ekilmemesinden kaynaklı gelir kaybına maruz kaldılar. Tabii ki bu açılan kanallar aslında doğabilecek sel su baskınına karşı onların tarlasının birer sigortası. Ama diğer taraftan ele aldığımız zaman ekilemeyen her bir karış arazi onlar için bir külfet. Yani biz onların şu anda ekmemiş olduğu, ekememiş olduğu alanları ekonomiye kazandırıyoruz. Bu kapsamda da onların gelirlerine bir katkı sunmuş oluyoruz. Ziraat Odamızın her ne kadar asli görevi olmamış olsa da onların ekili ve dikili tarım alanlarına karşı doğabilecek zararları önlemek ve sonrasında ise onlara tekrar yardımcı olma anlamında bunların dağıtımını yaptırmak bizim vazifemiz. Biz her zaman için çiftçilerimizin, üreticilerimizin yanındayız.